Aşık olduk yani tabiri caizse. Ya bana dünyalara bedel ya. Yani bana dünyanın tapusunu verseler beni o kadar mutlu etmezler yani. Galatasaray çok büyük bir marka. Tunç Holding yazısı ne kadar güzel görünüyor. İşte panolarda kaç saniye dönüyoruz. Ben bazen golü görmeyip yani onları bile takip ediyorum. Tabii ki gol olduğu zaman sevinip fırlıyoruz. Anlatılmayacak bir duygu ya. Dinçer Azaphan kimdir? Dinçer Azaphan kendini bildim bileli Galatasaraylı, Galatasaray'la doğup Galatasaray'la büyüyen, hala da bu alışkanlığı devam ettiren 1977 İstanbul doğumlu. Aslen Bayburtluyum ama doğma büyüme İstanbulluyum. Bir Türk vatandaşıyım. Günlerim nasıl geçiyor diye sorarsanız yarısını holdingimde, yarısını Galatasaray'la geçirmeye özen gösteriyorum. Şirketimiz Tunç Holding, Tunç Petrol diye ayrılıyor. Birkaç tane daha çatı altında. 1970'ten bu yana yani yaklaşık yarım asırlık bir şirketiz. Hemen hemen 52-53 yıllık akaryakıt sektöründeyiz. Astsubayın, emekli bir astsubay babanın bir oğluyum. Oradan gelmeyiz. Tabii çok klasik olacak ama nasıl Galatasaraylı oldunuz diye de sorarsanız babadan değil ama kapı komşumuz bir çok ilginçtir. Fenerbahçeli bir abimiz vardı. Bunu da ilk defa anlatıyorum. Beni maçlara götürüyordu. Özellikle Fenerbahçe Galatasaray maçlarına götürüyordu. Kendisi de orada görevliydi. Orada bir artık 12 mi 13 yaşında mıydım tam hatırlamıyorum. Orada bu tribünlerde coşacaksın diye bir tezahüratımız vardır meşhur. Orada böyle bir benim tüylerim diken diken oldu. Niye Fenerbahçe olmadı, niye Galatasaray oldu? Tabii o da Allah'ın bize bir lütfu diyelim. Ondan sonra da takımımızın maçlarına gide gele gide gele herkes gibi eski Mecidiyeköy Ali Sami Yen stadında aşık olduk yani tabiri caizse. Böyle de devam etti. Sporla aram gayet iyi. Ufakken yani 18, 19, 20 belki de 25 yaşlarında Florya Metin Oktay tesislerinde alt katta bilenler bilir baskete gidiyordum. Hatta oradan bir herkesin gönlü olsun diye çocuk işte kulüp bize teşekkür belgesi de vermişti. Ondan sonra biraz yüzmeye yöneldim. Tabii profesyonel değil. Futbol herkes gibi klasik halı sahalarda. Ama sporsuz tabii normal günlük hayatta yürüme hariç tabii şu anda yapamıyoruz ama ufakken yine Galatasaray tesisleri olsun, Galatasaray adında olsun, onun bünyesinde ufaktan bir spor yapmışlığım var yani. Tabii herkes gibi ben de ufaktan doğma büyüme Bahçelievlerliyim. Çocukluğumuz Bahçelievler'de geçtiği için. Tabii orada çocuk arkadaşlarımızla illaki taştan kale yapıp futbol oynadığımız oldu. Ama öyle profesyonel ya da çok iyi bir topçu muydun derseniz hayır tabii ki.
Klasik çocukların oynadığı gibi futbol. Ama nedense ben maçlara gittiğim zaman yani futbolda tabii ki seyrediyordum. Futbolcularla da çok içli dışlıydım ama nedense işte şu anda kulübümüze olduğumuz sponsorluklar benim daha çok dikkatimi çekiyordu. Eski Ali Sami Yen'deki o zamanlar Jardel oynuyordu. Önündeki reklam, şimdi ismini vermeyeyim, reklama şeye girer. Oradaki işte sırtındaki yazılar, ne bileyim stadın etrafındaki eski bankaların tabelaları, hep bunlar benim dikkatimi çekmişti. Herhalde işimizin gerektirdiği yönlerden bir tanesi de olsa gerek. Ya dedim ileride herhalde dedim inşallah benim de dedim şirketimin, holdingimin gerek futbolcuların forması, gerek stadımızın çevresi, gerek reklamları inşallah dedim bizim de böyle bir şirketimizin ileride bir reklamları döner. Ben de gurur duyarım dedim ve bugün de Allah nasip etti. Yani futbolcu olmaktan çok kulübüme nasıl hizmet ederim, ne yapabilirim, nasıl destek veririm? Tabii bunun insanların durumu olan var, olmayanı var. Benim için herkes sponsor tabii ki olamaz ama olmayan da benden çok çok daha iyi Galatasaraylılar var. Bugün Galatasaray Store'a gidip bir tane atkı da alsa benim için aynı şey. Galatasaray kulübüne sponsor olması da aynı şey. Ben zaten bunları diğer kulübümle yaptığım anlaşma lansmanlarda da söylemiştim. Hiçbir beklenti içinde olmadan tamamen Galatasaray'a olan aşkımdan yapıyorum ve yapmaya da devam edeceğim. Çok mutluyum. O yüzden yani ne mutlu bana ki ben maçlara gittiğim zaman locamda bazen atak oluyor futbolcular. Yani ben atağı bırakıyorum. Acaba bizim reklamları gördük mü? İşte futbolcunun kolundaki Tunç Holding yazısı ne kadar güzel görünüyor. İşte panolarda kaç saniye dönüyoruz. Ben bazen golü görmeyip yani onları bile takip ediyorum. Tabii ki gol olduğu zaman sevinip fırlıyoruz ayağa, o ayrı bir kese ama yani işin biraz da bu boyutuna bakmak lazım. Tabii ki taraftar olarak biletimizi, kombinemizi, formamızı alıp maça gideceğiz ama imkan varsa da, çünkü Galatasaray çok büyük bir marka, çok büyük bir aileyiz. O yüzden ben sayısız sponsorluk yaptım. Yapmaya da devam edeceğim ve bunun karşılığını çok büyük şekilde alıyorum. Çok da gururluyum. Buradan bir kere daha kulübüme, başkanıma ve taraftarlara teşekkür ediyorum. Akşamdan gidip de maça girerim ya da bilet alırım gibi bir pozisyon, yani öyle bir şeyle karşılaşmadım açık konuşayım. Tabii ki karşılaşanlar olmuş ama öğlen 2'de gidip akşamki 7-8'deki maça kuyrukta beklediğim oldu bilet almak için tabii ki her taraftar gibi. O zaman Ali Sami Yen stadı Mecidiyeköy'de E5'in oradan inerdik. Tabii polis kontrolleri şudur budur işte köfte ekmek, kokoreç ekmek falan onları yerdik. Ondan sonra maça girerdik. Tabii ki gişede çok, tabii o zaman Passolig falan yoktu. Bilet vardı. O biletleri almak için tabii ki kuyruk bekliyorduk. Bazen cebimizden, bazen de sürekli kara borsacılara da bilet verip fazla para alıp bilet de aldığımız oldu. Yani çok güzeldi yani. Hani keşke imkan olsa. Tabii ki şu anki stadımız muhteşem. Devletimizin desteğiyle çok güzel bir stat oldu. Başkanlarımızın, kulübümüzün ama hani bana deseler ki ya yarın bir daha öbür tarafa geçmek ister misiniz? Eski Ali Sami Yen'e, ben koşa koşa geçmek isterim. Çünkü oranın bir Ambiyansı oranın, yani ilk Galatasaray'ımızı orada tattık biz. Yani futbolcular bile kale arkasından soyunma odalarına merdivenlerden iniyordu. Hakikaten çok klasik olmasın ama tüylerim diken diken oluyor. Simovic'i hayal mayal hatırlıyorum ama izledim. Taffarel de izledim. Hatta Taffarel'in eldivenlerini de almak nasip olmuştu. Florya'da bir meşhur bir restoran var, kebapçı. Akşamları hep annem babamla oraya giderdik ki futbolcu görmeye. Prekazi'yi görmüştük, resim çekilmiştik. O zamanlar biliyorsunuz restoranlarda kadrolu fotoğrafçılar vardı. Yani çekip bir saat sonra size, şimdiki gibi değil tabii de, bir saat sonra size fotoğrafı veriyordu. Biz de yemek yerken Prekazi olduğuna kesinim ama yemek yiyorlardı. Yani ben yemeği bırakıp koştur koştur onların masaya nasıl gittiğimi bilmiyorum. Çocuğuz işte. Tabii onlar da o kadar iyi niyetli, o kadar alçak gönüllü ki yani işte masasına oturtturdular, resim çektirdik. O resmim hala benim odamda asılı. Prekazi. Hatta geçen gün de Florya Metin Oktay tesisine gidip kadın futbol takımı maçını izlerken arkadan birisi omzuma dokundu, bir baktım Prekazi. Aa merhaba falan filan, yanında da danışmanları, tercümanları. Yani nereden nereye? Yani 20-30 yıl önceki bir restoranda karşılaştın. O zamanın çok ünlü bir golcüsü ki bir sol ayağı vardı muhteşem. Yıllar sonra siz kulübünüze sponsor bir iş insanı olarak Prekazi ile karşılaşıyor. Ya bunlar ömrümüz boyunca unutulmayacak duygular bence. Popescu'nun bir penaltı golü vardı UEFA Kupası'nı aldığımız zaman. O hiç aklımdan çıkmıyor. Yani o zaman biz de evdeydik. Evde seyrediyordum ben. Hocamız da Fatih Terim'di. Popescu golü attığı zaman spiker Allah'ım gol diye bir bağırışı var böyle. Yani golden çok o, yani o Popescu'nun UEFA şampiyonu Fatih Terim'in, Fatih hocamızın dizlerine çöküp ellerini açıp ağlaması, futbolcuların ağlaması, yani o kupayı Türkiye'ye getirmesi. Ya inanın ben o gece uyuyamadım ya evde. Yani ağladım, yani bu nasıl bir duygu dedim. O günkü duygulanmam ve o günkü hislerimi hiç unutamam yani. Hayal gibi, şaka gibi. Yani ben ufaklığımdan beri işte 20, 22, 23 artık böyle tamamen kendi başımıza, ayağımızda dik, ayakta dik durduğumuz zamanlar. Hani babamızdan, ailemizden destek almayıp kendi paramızı kendim kazanmaya başladığım zamanlardan bahsediyorum. Hakikaten yani bir gün böyle şirketimin, Galatasaray'ın çok 4 yıldızlı, Türkiye'deki tek takımı 4 yıldızlı olan formanın üzerinde benim şirketimin ismini yazacağını bana ufakken söyleselerdi, anlatsalardı ben inanmazdım. Dalga geçiyorlar deyip, şaka yapıyorlar deyip konuyu kapatırdım ama bugün yani bakıyorum antrenmanlarda, futbol maçlarında, statta, Mixon'da, basın açıklamalarında benim Okan Hoca ya da bundan önce Fatih Hoca benim için yeri çok ayrıdır. Konuştuğu zaman arkadaki reklamlarda benim şirketimin ismi gördüğü zaman yani ben bir yaşıma daha giriyorum. Yani ben her gün şampiyonluk yaşıyorum ya. Yani orada o kolum formanın üzerindeki Tunç Holding yazısını, şirketimin yazısını, Okan Hoca'nın maç sonunda arkasındaki Tabelada benim şirketimin yazması ya bana dünyalara bedel ya. Yani bana dünyanın tapusunu verseler beni o kadar mutlu etmezler yani. İlk sponsorluğumuz şu anki mevcut başkanımızdan önceki başkanımızla başladı. İlk seçildikleri gün ben Fatih Hoca'yı aradım. Hocam dedim hayırlı olsun. O da ilk idmanına çıkmıştı. Dedim hocam destek vermek istiyorum, sponsor olmak istiyorum. O da tabii ki ne demek seve seve dedi. Başkanımız da beni görüştürdü. Bir yönetim kurulu üyemiz de beni görüştürdü. İlk olarak aynı anda iki tane branşa sponsor olduk. Bir kadın voleybol, bir de erkek A takım çorap sponsoru olduk. Aynı anda iki bir lansman gerçekleştirdik. Ondan sonra yani çok değişik bir duygular içinde maça gittim. İşte maçta dediğim gibi tekrar logomuzu gördük. Voleybol maçlarında şirketimin ismini gördüm. Göğüs ön sponsoru olduk. Voleybola sponsor olduktan sonra bir ilgim arttı. Baskete çok gidemiyordum. Kadın baskete de sponsor olunca ona da arttı. Yurt dışı maçlarına da imkan verdikçe birkaç kere gidip geldim kadın basketimizden. Hakikaten böyle anlatılmayacak bir duygu ya. Yani herkese Allah nasip etsin. İmkanı olan bence bu durumdan yararlansın. Çünkü demin de söylediğim gibi Galatasaray çok büyük bir kulüp, çok büyük bir camia. Hani bunun parayla pulla ölçülemez bunun eşitliği. Ama taraftarımız, kulübümüz uygun gördüğü sürece ben her zaman yanlarındayım. Her branşta, her sponsorlukta taraftar olarak, iş adamı olarak yanlarındayım. Futbol başta, basket, voleybol. İnsanlar en fazla bunları takip ediyor spor dalı olarak. Ben şahsım ve Tunç Holding olarak bunu başkanlarıma, yönetim kurulu üyelerime, başkan yardımcılarıma da dile getirdim. Amatör şubelere de ağırlık vermek bence çok daha mantıklı gibi geliyor ki biz bugün 12. 11 ya da 12. sponsorluğumuzu olduk. Futbol harici judo, tekerlekli basketbol, onlara da biz ana sponsoruz. O yüzden judoya da sponsoruz. Tabii ki futbol deyince akla ilk gelen Galatasaray A takımımız ama bence basketbol, voleybol, amatör, yelken, yüzme, hatta satranç, bunlarda da biz bir şubeyiz. Ama çok fazla herhalde ağırlık veremiyoruz. Çok fazla vakit ayıramıyoruz. Yani ben bunlara da vakit ayırmak istiyorum. Ben bunlara da sponsor olmak istiyorum. O yüzden tabii ki Galatasaray Spor Kulübü denince sadece futbol değil. Basketi var, voleybolu var, satrançı var. Hatta geçen gün Florya'da eski futbolcularımızdan biriyle sohbet ederken oğlu satranç takımındaymış. Ya şu satrança da biraz ağırlık verin, sponsor olun gibi bir konuşma geçti. Yani belki de insanlarımız Galatasaray'ın satranç takımı olduğunu bile bilmiyor. Bunları gündeme getirmek lazım. Bunları sponsor olup hem onları onur etmek lazım, hem sadece futbol olmadığını, bugün satranç hastaları, satranç takip eden çok insanlar var. Yelken olduğu gibi, işte judo olduğu gibi. O yüzden benim tek isteğim, tek dileğim kulübüm de öngördüğü sürece amatör şubelere daha fazla vakit ayırmak, daha fazla destek vermek.
Yani çok güzel, unutamayacağım bir maçtı. Şampiyon olduğumuz zaman Şükrü Saraçoğlu'nda bir ışıkların kapatıldığı bir kupa vardı. Hani bunu ezeli rakibimize latife olsun diye <laughs> söylemiyorum. Ama o maçtaydım ben. Hatta kupayı vermemişlerdi, sorun olmuştu, bir sıkıntılar olmuştu. O zamanki futbol yönetici AŞ Abdurrahim Albayrak'tı, Abdurrahim abi. Hatta bir yerleri aradı, kupamızı vermiyorlar falan dedi. Böyle bir diyaloglar geçti. Bizi çıkartmadılar stat'tan. Hani o anki Fenerbahçe stadı olduğu için değil, isterse Kayseri stadı olsun ya da Ankara Gücü fark etmez. Ama o maçı hiç unutamıyorum. Çünkü ışıkların kapanması, kupamızın geç gelmesi, hatta kupayı vermiyorlar gibi bir söylentiler olması. O zaman da sanırım başkanımız Ünal Aysal'dı. Ben buradan bir daha hepsini tebrik ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki bize o atmosferi yaşattılar. Ben o maçı hiçbir zaman unutamayacağım. Totemim yok ya da statta, locada maç seyrederken hadi sen buraya geç ben buraya oturayım ya da işte. Ama zaten takımımıza güvenim olduğu için her zaman şu da bu huyum var. Çok misafirim geliyor statta, locada. Fenerbahçelisi geliyor, Beşiktaşlısı geliyor, Trabzonlusu geliyor. Devlet Erkan'dan dostlarımız geliyor. Tabii onlara ayıp olmasın diye ben Galatasaray gol attığı zaman anca evde böyle ayağa kalkıp da sevinirim. Ama onların yanında kıpırdamam yani. Şampiyonluk golü atsak da kıpırdamam saygımdan. Çünkü yani tabii ki Galatasaraylıysa onunla beraber sevinirim ama totemdi ya da karşı tarafın takımın yöneticisi taraftarıysa ve biz ona gol atmış isek ben yani gol olsa bile sahada şöyle bir bakarım. Yani yumruklarımı sıkarım, otururum yerimde ve bunu çok yapmışımdır. Hayatta da yapmam. Bilmiyorum, o benim bir kendi felsefem. Okan Hoca takımın başına geçtiği zaman Okan Buruk ki benim de çok sevdiğim bir insandır. Yıllar çok önceden tanırım. Başarılı olacağını ben adım gibi emindim. Fatih Hocamızdan sonra bayrağı çok iyi devraldı. Bu kadar 3 puan, 3 puan alacağımızı kimse bilmiyordu. Bazı kişiler, bazı kurumlar tarafından da biraz da böyle bir eleştirildik. Önümüz kapanmak istedi ama biz Galatasaray Spor Kulübü olduğumuz için Allah'tan başka kimse bizim önümüze mani olamaz. Ben Okan Hoca'ya, takımımıza, futbolcularımıza güveniyorum. Ama tabii burada en büyük teşekkür edecek kişi ise taraftarlarımız. Onların hakkı ödenmez. Biz bugün lidersek bence bunun en büyük payı taraftara ait. Tabii ki futbolcularımıza, yönetimimize, teknik heyet, tabii onların hakkı ödenmez ama en büyük teşekkür, en büyük pay. Yani yenilsen de yensen de taraftarın senle diye bir slogan var ya, ben Galatasaray taraftarı gibi böyle bir taraftar görmedim. Yani Galatasaraylı olduğum için değil, başka takımı da tutsam kıskanırdım Galatasaray'ı, imrenirdim. Çünkü sosyal medya olsun, diğer taraflar, bizim gücümüz o kadar kuvvetli ki biri bir şey yaptığı zaman hepimiz onun arkasında oluyoruz. Mağlup olsak da eleştiriye açığız. O yüzden ben taraftarımıza buradan bir kez daha teşekkür ediyorum ve onlarla gurur duyuyorum. Başarmamak benim için yani biraz hayat felsefemde az olsa gerek. Çünkü tabii ki her şey bugün günümüzde uyandığımız zaman nasıl bir gün geçireceğimiz, başarılı mı, başarısız mı olacağız onu bilemiyoruz ama tabii ben güne başlarken, evden çıkarken tabii inşallah bugün de Günümüz güzel geçer, Galatasaray'ımız için iyi olur. Ya da yarın maçımız varsa gece yatarken inşallah galip geliriz gibilerden ya da iş hayatımda istediğim bir şey varsa dilek tutup nasiplenip yatıyorum. Ama tabii başarılı başarısızlık derseniz hiçbir insanoğlu başarısız olmak istemez. Herkes başarılı olmak ister ki yani biz de Allah lütfetmiş ki bize, nasip etmiş ki ufak da olsa başarı yolunda gidiyoruz ki imkan vermiş. Bu imkanları doğrultusunda kulübümüzün yanındayız, insanların yanındayız. Yani başarılı olduğumuz sürece Allah nasip ederse her zaman insan doğru yolda ilerler, doğru işler yapar. Tabii ki başarısız olanlar burada onu da dile getirmek istemiyorum ama o da onların Allah'ın bir lütfu. Başarı diliyorum. Herkese Allah sağlık, sıhhat versin. Ama benim için önce kendi sağlığım, kendi işim, sonra Galatasaray için başarılı olmak benim için tek dileğim odur.